Mensupları, bugün e, sizlerle birlikte olmanın mutluluğunu yaşıyoruz. Bugün benimle birlikte Sayın Ziraat Odası Başkanımız Mehmet Özkul ve Esnaf Kefalet Kredi Kooperatifi Başkanımız Gürol Mutlu var. Çivril'imizin adını hem ülkemize hem de dünyaya duyuran yirmi yedinci Uluslararası Elma Tarım ve Kültür Festivali'nin tanıtım ve bilgilendirme toplantısına hepiniz hoş geldiniz. Her yıl binlerce ziyaretçiyi ayır, ağırlayan ve artık geleneksel bir kimlik kazanan festivalimizin otuz yıl boyunca devam etmesi çok kıymetlidir. Bundan dolayı geçmiş dönemlerde festival komitesinde yer alan tüm üyelerimize ve emeği geçen herkese teşekkür etmek istiyorum. Festivaller bir yörenin kültürel mirasını, sosyal zenginliğini ve ekonomik potansiyelini dünyaya duyurduğu birer vitrindir. Biz de festivalimizde başta elmamız olmak üzere şeftali, ay çekirdeği, haşhaş, hünnap ve diğer tarımsal ürünlerimizi tanıtarak Çivril'imizin tarihi ve doğal güzelliklerini tüm dünyaya tanıtma fırsatı buluyoruz. Her yıl olduğu gibi bu yılda festivalimizde Çivril'imizin bereketli topraklarını, kültürel zenginliklerini, geleneklerini ve sosyal yaşamını en güzel şekilde tanıtmayı amaçlıyoruz. Bu yıl ilk kez hayata geçireceğimiz Kültür Sokağı projesiyle festivalimize bambaşka bir boyut kazandırıyoruz. Kültür Sokağımızda çömlek yapımından haşhaş üretimine, yöresel lezzetlerden el sanatlarına, kurutulmuş gıdalardan gene, geleneksel mutfağımıza kadar birçok değerimizi ziyaretçilerle buluşturarak festivalimize katılanlara unutulmaz bir kültür deneyimi yaşatacağız. Geçen yıl olduğu gibi bu yılda festivalimizi tasarruf tedbirlerini dikkate alarak belediye bütçesinden hiçbir harcama yapmadan gerçekleştiriyoruz. Festivalimizi belediyemiz öncülüğünde ilçemizdeki tüm sivil toplum kuruluşlarının ve meslek odalarının desteğiyle düzenliyoruz. Kendilerine <coughs> bir kez daha buradan vermiş oldukları destek için teşekkür ediyorum. on bir on dört Eylül tarihleri arasında gerçekleştireceğimiz festivalimizi katılımcı belediyecilik anlayışıyla sivil toplum örgütlerimiz ve hemşerilerimizle birlikte hazırladık. Festivalimiz kapsamında dört gün boyunca gerçekleşecek etkinlikleri sizlerle paylaşmak istiyorum.
Festivalimiz on bir Eylül Perşembe günü kortej yürüyüşüyle başlayacak. Halk oyunları gösterileri ile devam edecek. Festivalimiz açılış günü akşamında ise alternatif müziğin genç ve güçlü sesi Sena Şener hayranlarıyla buluşacak. on iki Eylül Cuma günü Çivril'de meyvecilik ve tarım, tarım ve hayvancılık üretim planlaması destekleme modelleri konferansları düzenlenecek. Bu konferanslarda yurt dışından önemli isimler konuşmacı olarak yer alacak. İlçenin üretim ve üretim gücüne ışık tutacak bu programların ardından akşam saatlerinde pop müziğin sevilen ismi Merve Özbey sahne alacak. on üç Eylül Cumartesi günü ise Çivril'in binlerce yıllık geçmişine ışık tutan Beyce Sultan kazı çalışmaları üzerine panel yapılacak. Akşam saatlerinde festival sahnesinde Anadolu Rock müziğinin unutulmaz ismi Haluk Levent sahne alacak. Festivalimizin son günü on dört Eylül Pazar günü gündüz programında Akidak İşbirliği ile bisiklet turu düzenlenecek. Son yıllarda iklim değişikliği ve yanlış kaynak yönetimi etkisiyle bölgemiz hızla kuraklığa sürüklenmekte. Bu süreçten Işıklı Gölümüz de ciddi şekilde etkilendi. Bu nedenle festival etkinliklerimiz kapsamında <coughs> Işıklı Gölü'nün korunması için önemli bir konferans düzenleyeceğiz. Günün ilerleyen saatlerinde geleneksel atlı cirit oyunları yapılacak. Festivalimizin kapanışını ülkemizin özel seslerinden Cem Adrian'ın sahne performansı ile sonlandıracağız. Festivalimiz gösterilerden konferanslara, geleneksel yarışmalardan konserlere, sergilerden spor etkinliklerine kadar dopdolu bir şekilde sizleri ve tüm misafirlerimizi ağırlayacak. Biz bu festivali Çivril'in tarımsal gücünü, kültürel etkinliğini, doğal güzelliklerini ve sosyal yaşamını dünyaya tanıtacak bir köprü olarak görüyoruz. Bu nedenle tüm hemşehrilerimiz ve misafirlerimizi festivalimize destek olmaya ve etkinliklere katılmaya davet ediyorum. Bu vesileyle yirmi yedinci Uluslararası Elma Tarım ve Kültür Festivalimizin ilçemize, bölgemize ve ülkemize hayırlı olmasını diliyor. Siz değerli basın mensuplarına da katkılarınız ve desteğiniz için teşekkür ediyorum.